Arkadaşlar herkese merhabalar. Benim görmüş olduğunuz gibi teknolojik, aydınlatması güneş panelinden sağlanan ve pek çok bölmesinde elektronik sistemler bulunan bir laboratuvarım var. Bu seferki videoda laboratuvarın bir sorunu var arkadaşlar. O da boyutu. Çok küçük arkadaşlar bu laboratuvar ve okul açılacak. Artık kitapları koymak için falan yer kalmadı. Bu yüzden bu seferki videoda laboratuvarın burasına bir dolap yapacağız. Duvara bir raf tarzında bir şey yapacağız arkadaşlar. Bakalım ne derece başarılı olabileceğiz. İşimizi görecek mi? Videomuz başlıyor. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk olarak tahta seçimi var. Güzel bir tahta seçelim buradan. Bak bu güzele benziyor arkadaşlar. Yani diğerlerine göre hafif ince. Yani diğer tahtalarla kıyaslandığında birazcık daha ince ve hafif olur. Ve köşelerde gayet düzgün. Bu gayet güzel arkadaşlar, işimizi görür gibi. Herhangi bir çatlak var mı deyin de bakalım. Bize 1,5 metrelik bir kısmı gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle burayı kullanabiliriz. Ben biraz daha bakayım arkadaşlar. Daha iyisini bulamazsam bunu kullanırız. Şimdi bu tahtayı keseceğiz arkadaşlar. Şurada hafif çatlaklar. Önce buradan keselim. Düzleyelim burayı. Daha sonra 1,5 metre ileriden bir daha keseriz. Arkadaşlar Sivas'ın havası aşırı derecede soğuk. Daha kış gelmedi. 5 Ekim'deyiz ama donuyorum şu an. Arkadaşlar daha sonra bu tahtanın yüzeyini temizlememiz gerekiyor. Zımparalayacağız bunu. Tamamdır arkadaşlar. Tahtayı zımparaladım. Bembeyaz oldu gördüğünüz gibi. Sırada boyama var. Bunu güzelce boyayalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, boyamayı bitirdim. Bunu kurumaya bırakalım. Bu görmüş olduğunuz tahtanın ilk hali. Bu da son hali arkadaşlar. Bu bu şekilde kurusun.
Arkadaşlar boya kuruyana kadar biz de bunları yapalım. Bu 90 derece eğilmiş bir metal arkadaşlar. Bunu hırdavatçılara falan sorun, oralarda bulabilirsiniz. Bu ise sürgülü bir sistem var arkadaşlar. Bu şekilde sürgülü bir sistemi var. Bunu aspiratörün içerisinde sökmüştüm. Aspiratörün kapısının sistemi bu arkadaşlar. Kapağını çekiyoruz da çalışıyor arkadaşlar orası. Bu ikisini birleştireceğiz. Bunun için de hizalayalım ve buralardan delelim arkadaşlar. Bunu hafif dışa doğru kaydırdığımız zaman buradaki delikler hizalandı arkadaşlar. Buradan bir tek buradan delmemiz yeterli olacak. Delelim. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir nokta. Burayı delerken karşı tarafa bir vida takalım ki herhangi bir sapma olmasın. Bu şekilde delelim. Bunun aynısından bir tane daha var arkadaşlar. Ona da aynısını yapalım. Bu metali buraya vidalayacağız. Araya pul da koyalım. Tamamdır arkadaşlar, bunları bu şekilde vidaladım. Ama montaj aşamasında herhangi bir sıkıntı çıkar ise, yani buraları vidalarken falan biraz zorlanabiliriz. Tekrar çıkartmamız gerekebilir arkadaşlar. Ona da dikkat edelim vidalarken. Fazla sıkıştırmayınız. Herhalde tahta kurumuştur. Bir tahtayı getirelim bakalım. Daha sonra bu üstteki sürgüyü de tahtaya vidalayacağız. Burada da dikkat etmeniz gereken nokta buradaki vidanın sürgünün içindeki mekanizmaya denk gelmemesi arkadaşlar. O yüzden buradaki deliği en uçtan deleceğiz. Diğer taraftakini istediğimiz yerden delebiliriz. O şekilde yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Bunları monte ettim buraya. Sıra geldi bunu duvara sabitlemeye. İlk olarak gerekli yüksekliği belirleyelim ve duvarı işaretleyelim arkadaşlar. Daha sonra duvara delelim ve bu dübellerden takalım.
Daha sonra bu metal plakaları da buraya vidalayalım. Bunlar daha kolay vidalayabilmek için tahtanın üzerinden çıkarttım arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra tahtayı getirip üzerine vidalayalım. Arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar tamamdır. Sonunda duvara yapmış olduğumuz rafı bitirdik. Bunu isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Gayet pratik oldu arkadaşlar. Gayet fonksiyonlu ve pratik bir proje oldu arkadaşlar. Gayet de kolay bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Bunun şu an tek sorunu biraz yüksekliği ayarlayamadım arkadaşlar. Bunu videodan sonra büyük ihtimalle bir 15-20 santimetre yukarıya taşıyacağım. Gayet güzel bir proje oldu arkadaşlar. Şimdi rafı dolduralım. Gayet güzel ve basit bir video oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayınız.